Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Renault Clio çakmaklık sigortası nerede yer alır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Renault Clio'da çakmaklık sigortasını merak ediyorsanız bunun için far anahtarına bakmanız gerekiyor. Direksiyon bölümünde kendiniz direksiyona bakarken alt taraflarına doğru çakmaklık sigortasını bulabilirsiniz. Yani farklı renklerde çakmaklık sigortası olabilir. Bunu sizlere söyleyelim. Renault Clio aracınızın modeline göre çakmaklık sigortanızın yeri de değişebilir. Ama genel olarak sizlere bahsettiğimiz şekilde Renault Clio'da çakmaklık sigortasını bulabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Renault Clio çakmaklık sigortası nerede yer alır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.